Selam arkadaşlar, ben Gokhan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni sezon bitiyor. Yarın yeni sezon başlayacak. Bayağıdır video yapmıyordum ama bugün bir video atayım dedim. Göz sıkıntı çıkmasın. Ne yapmanız gerekiyor? Sezon başında işte gördüğünüz gibi böyle bir kadro. Zaten beta oynuyorsanız biliyorsunuz. Zaten ne diyor? Ultimate Team'ımız Premier Lig, La Liga, Santander, Bundesliga, Serie A, Team Lig, Ligue 1, Velas ve diğer liglerin oyuncuları kullanarak Ultimate Team'ınızı kurmaya başlayın. Böyle kadro kuruyorsunuz zaten. Sonra üst oyuncu falan, Şampiyonlar Ligi, ikonlar, kahramanlar, takım 100 tanesiyle Cinatale falan bunlar şey yapacak. Şöyle geliyoruz. Zaten burada şeyiniz vardı zaten. Bunları anlatmaya gerek yok. Şimdi arkadaşlar diğer YouTuber'lardan da görmüşsünüz zaten hangi oyunlar şeyler gelecek. Biz burada ne yapacağız? Burada görüyorsunuz kadro. Burada eski takım olayı olmayacak. Artık burada eski takım vardı. O olmayacak. Onun yerine yeni önemli olacak. Yeni bir sisteme geçtiği için yeni bir sistem olacak. Arkadaşlar ilk puanlarda elindeki oyuncuları geliştirmeyin. İlk günlerde, yani pazar açılana kadar gelişmeyin. Sonra elinizde satılabilir ne varsa satın. Pazara direkt atın, satın. <coughs> Sattıktan sonra elinize bayağı bir para birikir burada. Onları da alın. Bir gün iki gün falan beklersiniz fiyatların dengelenmesi için. Dengeledikten sonra kadronuzu kurarsınız. Sürekli Division Rivals oynayın. Orada çok güzel ödüller var. İşte seçkin oyuncu ödülü, işte şey ödülü, yıldızlar var. Onlarla oyuncu çıkarırsınız. Böyle yüksek oyuncu çıkarırsanız iyi paralara satarsınız veya kadronuza koyarsınız. Mbappe, Ronaldo gibi. Hangi ligi kurmak istiyorsanız. Ondan sonra mutlaka günlük etkinlik var. Günlük etkinliği oynayın. Bu arada burada alabileceğiniz şu an bir şey varsa onları da yapın. Başka pazardan pointiniz varsa harcamayın. Totti gelene kadar pointi falan harcamayın.
Karşı teke tek oynamaya çalışın. Elinizde ne kadar teke tek ne kadar geliyorsa elinizden teke tek oynayabilecekseniz onları da oynarsınız. Başka işte elinizde puanlarla önce futbolcu alın. Şu sezon öncesi puanlarıyla önce futbolcu alın. Kalanlarıyla da puan kalırsa böyle coins falan alabilirsiniz. Ama tabii ki bu bir kumardır. İyi bir futbolcu da çıkabilir o puanlarla. İstemediğiniz, beğenmediğiniz futbolcular da çıkabilir. Onu da siz ayarlarsınız. Böyle kısa bir video olsun. 4 dakikalık, 5 dakikalık bir video olacak. Şuradan zaten şimdi ve sonra da kalan futbolcuları görebiliyorsunuz. 755 puan var. Burada elim bana gelecek iki tane futbolcu var. Barella. Aslında Barella'yı da alabilirdik. Alabilirsiniz ya. Şöyle şunlar bir puan. Bu ne diyor? 900. Bunu bugün yapar, bunu alırım. Buradan ne diyor? 900. Evet. Elindeki şu an coinsleri harcamaya bakın. Harcayamıyorsanız artık bitmiş demektir. Başka yok arkadaşlar. Bunları yapın şimdilik. Düzeltirsiniz. İnşallah yeni sezonda daha iyi kadrolar kurarsınız. Ben ilk kadrom banlanmıştı. Sonrasında 160 genlerde bir kadro verdiler. Bir iki ay önce. Onu da bu seviyeye getirdim. Gayet de güzel bir kadro oldu. <coughs> Böyle arkadaşlar. Zaten yeni sezon çıktığında ilk videoyu atacağım. İnşallah yeni sezon geliyor. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Oynanış olarak çok güzel olmuş. Oyunu değiştirmeler falan var. Ben takipte kalın. İlk başlarda neler yapmanız gerekeni detaylı olarak anlatacağım. Tabii benim hem de diğer FIFA Mobile yayıncılarına da videoculara, YouTuber'larına da destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu sektörde devam edebilmemiz için.
Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada alttaki hemen sağ alttaki zili de çalıştırın. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu arada bitiş bu akşam bitiyor hepsi. Göründüğü gibi 4 gün var dediler. Bu akşam bitiyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.